Bayhan. Aradığınız kız. Velhasıl kim o kız?
Komiser bey, adı Tenvir. Onu çocukluğundan beri tanıyorum. Onu çok kez uyardım. Buna rağmen evime gelmeye devam ediyor. Sert bir uyarıya ihtiyacı var. Yoksa sözüm ona fayda etmiyor komiser bey.
Jamie, Jamie, ne olur, ne olur yaklaşma bana. Ne olur. Ne olur, ne olur vurma bana lütfen. Lütfen yanıma gelme. Ne olur yalvarırım. Yalvarırım ne olur, ne olur vurma bana. Jamie vurma bana. Jamie lütfen yaklaşma bana. Jamie. Jamie benden uzak dur. Lütfen, lütfen memur bey. Memur bey, memur bey kurtarın beni. Ondan korkuyorum memur bey. Beni çok fena dövdü. Bakın, bakın çok kötü dövdü beni memur bey.
Tamam, kendine gel. Pramila. Merak etme. Kimse sana dokunamaz.
Komiser bey ama...
Birçok kez uyardım dediniz. Ama bu şekilde dövdüğünü söylemediniz bize. Bir kadına vurdunuz. Hem de böyle.
Komiser bey, anlamaya çalışın.
Üzgünüm Bayhan. Şimdi ne demek istiyorsanız karakolda söyleyin. Hadi.
Aa, Bayhan neden gelmiyor? Trafik de pek yok ki. Bana sorumsuzum diye öğütler veriyor. Kendisine baksın o. Sorumsuzluğun zirvesi.
Buyurun efendim.
Mehta Bey, şu an daha fazla bir şey söyleyemem. Lütfen avukatla birlikte buraya gelin.
Derhal efendim.
Lütfen dikkat edin, bundan kimsenin haberi olmasın. Annem öğrenirse yok yere telaşlanır.
Merak etmeyin efendim. Kimse bir şey duymayacak.
Sağ olun.
Komiser bey, bir arama daha yapabilir miyim?
Sadece bir arama yapabilirsiniz Bayhan. Verma, telefonunu al.
Evet efendim. Telefonu alayım.
Arayıp söyleyeceğim. Allah'ım ya, nesi var bu adamın? Neden telefonumu açmıyor? Evden de kimse çıkmıyor. Bayhan açmıyor. Teyzeme de ulaşılmıyor. Ofisi arayayım.
Merhaba Dilşat İnşaat.
Evet, merhaba, ben Zoya. Bayhan telefonunu açmıyor. Kendisi nerede?
Açıkçası hanımefendi kendisi toplantıda.
Beyefendi toplantıda mı? Hemen bağlayın onu bana.
Üzgünüm efendim. Şu anda beyefendi kimseyle konuşamaz. Kusura bakmayın efendim.
Alo? Alo? Allah'ım ya. Toplantıda mı?
Trapit Bey, bu sızmamalı.
Sızmayacak Mehta Bey. Merak etmeyin. Bütün belgeleri dikkatlice hazırlayacağım.
Dinle, ben çıkıyorum. Ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Hı hı. Evet efendim, biraz önce Zoya Hanım aradı beyefendiyi. Toplantıda olduğunu söyledim. Kim ararsa aynısını diyeceğim.
Tamam, hadi.
Her hikayenin sonunda işler yoluna girer denir. İnan bana Hümeyra. Allah'ın izniyle çok yakında ikimiz için her şey yoluna girecek.
Son günler senin için çok zor oldu, biliyorum. Ama sana söz veriyorum. Bu gece herkese Zoya'nın evine döndüğünü söyleyeceğim. Ve ardından da... Ardından da yirmi dört saat içinde avukat boşanma belgelerini hazırlayacak. Ve ondan sonra da en yakın zamanda evleneceğiz.
Gerçekten mi?
Evet. Bütün hayatımı seninle geçirmek istiyorum Hümeyra. Zaten yeterince geciktik. Ve evlenmemizin tekrar gecikmesini istemiyorum ya da bir sorun çıkmasın. Bu sefer kimse aramıza giremeyecek Hümeyra. Asla. Zoya? Ne oldu? Zoya? Zoya? Sorun ne? Nasıl buraya geri döndün? Zoya, lütfen, lütfen ağlama. Zoya, ne oldu Zoya? Abim seni meydandan alacaktı. Ne oldu? Söylesene, abim nerede?
Zoya, bir şey söyle.
Zoya, lütfen ağlama. Ağlama lütfen, lütfen. Sakin ol. Tamam, tamam dinle. Beni dinle. Sen dışarı çık, tamam mı? Sen çık, ben hallederim, tamam. Zoya. Tamam, ağlama. Beni dinle, ne oldu? Abim gelip seni alacaktı. Nerede abim? Bir dakika. Ne oldu? Söyler misin lütfen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.